Okullar sabah sekizde açılıyor. Çalışan veli çocuğunu erken bırakmak zorunda kaldığı için zorlanıyor. Aynı anda birkaç iş yapmak isteyen servisler de çocukları erken bırakıyor. Öğretmenler bekçi değiliz diyor. Akıllara Hababam sınıfının meşhur repliği geliyor ama bu sefer okula girebilmek için. Okullarda sabah giriş saatleri tartışmalara yol açıyor. Öğrencilerin güvenliği gerekçe gösterilerek kapıların belirli bir saatten önce açılmaması, iş nedeniyle özellikle erken saatlerde çocuklarını okula bırakmak zorundaki velilere sorun oluşturuyor. Son olarak İzmir Konak'taki Hakimiyeti Milliye İlkokulu'nda kapıların sabah sekizden önce açılmayacağının duyurulması velilerin tepkisini çekti. Durumu karmaşık hale getiren bir diğer etken de servislerin aynı anda birden fazla okula öğrenci getirip götürmesi. Okul yetkilileri, servis şoförleri başka bir işe daha yetişebilmek için çocukları erken getiriyorlar diyor. İstanbul Umum Servis Aracı İşletmecileri Başkanı Günhan Sinar, yönetmeliğe göre sabah yedi kırk beşte uygun. Ama bu saatten önce çocuklar okula getirilirse müdürler haklı diyor.